Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan futbol oyununa devam ediyoruz. Daha çok gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Ve kanala abone olun. Düştük. Bak tıpatıp aynısı ya Brawl Stars'ın. Tıpatıp aynısı arkadaşlar. Tıpatıp bak. Sezon bitti falan diyor. Görmüş olduğunuz gibi ben Snow üstün çıkardım. Efsanevi değerinde üstün çıkardım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bu sıradan maviler sıradan arkadaşlar şöyle. Sarılar seviye 1 mesela. Genius bu üstün. Böyle böyle karakterler var. Ben bunu çıkardım. Adımı da Ahmet Nacaklı yapabildim sonunda. Ahmet Nacaklı ismiyle bakalım gol atabilecek miyiz? Hemen şöyle bir maça girdim arkadaşlar. Orada dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenirsiniz, daha çok gelir. Ben de. Koş. Helal. Attık görmüş olduğunuz gibi golümüzü arkadaşlar. Oyunun en çok sevdiğim yanı yine diyorum. Online adamlarla oynuyorsunuz. Ben biraz yeni başladığım için tabi. Noob'um. Ahmet Nacaklı gol attı. At bana pas. Şu mesaj vermekle uğraşıyoruz bir de. Lan abi çalım atar diye düşünmüştüm. Çalım gibi bir şey. Yemeyelim. Durun. Yendik ya. Helal. Ve maç bitti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kazandık. Güzel bir galibiyetti ya. Trendyol falan istemiyorum kardeşim ya. Devam dedim. Sıralamada 5415 çıkmışız. Müthiş. Bu oyuna göre müthiş sanırım yani. 5000.yiz yani. <laughs> Bütün dünyada. Şöyle gelsin bakalım. 98'de kaldı lan. Neyse bir maçta atalım da açalım şunu arkadaşlar. Okuldan geldim ben de yeni. Ortaokulum.
Al sen onu. Ver kanka sen onu bana. Lan. Ne oldu lan? Asist benim. Keşke gerçek futbol olsaydı da ben şunları gününü gösterseydim. Lan nereye atıyorsun? Pas vermesini engelleyin. Bu fena oynuyor. Durun. Müthiş. 2-0. Ne zaman oynasam kazanıyorum. Hiç yani bir kere yenildim sanırım videoda. Önce ama bugün değil. Dün akşam <laughs> video çektikten sonra ben oynamaya devam ettim biraz daha. İşte isimle falan uğraşıyordum. Bir de şey yapayım dedim. Oynayayım dedim. Müthiş, müthiş. Tamam. Lan sakın. Pas ver dedim yanlışlıkla. Arkadaşlar reklam çıkmıştı. Hemen şöyle devam diyeyim. 5353. Müthiş bir şekilde lobiye dönelim. Ve arkadaşlar kutumuzu açalım. Kutumuz gelsin. Hazır dedi. Bize ya bir sıradan yollarsın bize. 2 ve ne yolladın? Hayır lan 3 yazınca çıkıyor değil mi? Brawl Stars gibi. Adımızı değiştirmek var mı? Onay için 250 şey istiyor işte. Neyse Ahmet Nacaklı kalsın. Şunu ben bir güçlendireyim. Şunu da zaten güçlendiremiyoruz. Güzel. Bu 3 seviye oldu. Bu açıkçası seviyelendirme şeyim biraz pahalı. Açıkçası marketine hiç bakmadım. Yani bir kere falan baktım da yani. Şöyle falan gitmedim. Aa, izleyerek şey yapabiliyormuşuz. Hı? Ne?
İzlerim. Bu arada arkadaşım mesaj attı. Hasan kanka. Hasan attı mesaj. Ben bunu izlerim abi. Neden izlemeyeyim ki, değil mi? 50 taş vereceksin. Şöyle müziğini de göstereyim ben size arkadaşlar. Yalnız ben böyle biriktiririm var ya. 29 dakikada 29 dakika sonra tekrar yapabiliyoruz. Bakalım. Burada yeşil çim var. Sonbahar var. Sonbaharda oynayalım. Bakalım sonbahara nasılmış. Video bu arada kaç dakika oldu? 7 dakika olmuş. Bu ne lan? Değişiklik yok. Var mı? Bilmiyorum. Koş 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 koş. Müthiş. Gel lan. Of. Tekin. Ne yapıyorsun? İkimiz de Türküz. Az. Oğlum çok çekişmeli lan, ciddi ciddi. Aga be. At bana. Müthiş. Abi. Gol attık. Asist benden. Müthiş bir oyun ya. 1-0 yendik arkadaşlar. Güzel bir galibiyet. Galibiyet. Evet. Reklam bitti. Bu oyun internetsiz mi internetli mi bilmiyorum. Hiç denemedim internet olduğumuz yani internet olduğumuz internet bizim elimizde olduğundan hiç denemedim. Lobiye de dönelim şöyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve hala da kanalımıza abone değilsiniz. Aşağılamışsınız. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Profil tıkladık lan. Bay bay.